Sen bana havladın mı? He? Eşek sıpası seni. Defol. Hadi. Hızlı geldik diye arkayı vereceğim. Sen de beni kovalayacaksın değil mi? Hadi. Tam önüme atlayacaksın değil mi? Aferin. Bravo. Ana uçuyor. <laughs> Uçtu gitti ya. 3 Temmuz Cumartesi. Marmara bölgesindeki son bir haftadır aşırı kavruk bir havadan sonra 35-40 derece üst üste böyle habire sıcaklar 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 arası. Şimdi de hava 21-22 derece, saat 12 olmasına rağmen bisiklete çıkma cesaretini gösterdim bu sıcakta diyeceğim ama sıcak değil tabii ki, serin bir hava. Bu fırsat kaçmaz deyip Akçat rotasına gidiyorum. Bakalım hayırlısı, ne kadarını çıkaracağız yağmur yemeden, aralıklarla, çünkü hep yağmur yağıyor. Sağda solda bayağı koyu bulutlar var. Umurumda değil vallahi, o sıcaktan sonra bu kadar serin havada bu bisiklet kaçmazdı. Öf, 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 öf. Bu ne ya? Öf. Akçat üzerinden şu yeni yapılan barajı bir görüp içinde su tutmaya başladılar mı, baş değirmen sular altında kalacak mı diye hem spor yapıp hem drone uçurup hem de bisiklete bir kontrol yapacağım. Bakalım gidelim oraya bir görelim. Hızlı bir başlangıçla yine İnebeyli Valide Köprü üzerinden Yalakdere'ye geçeceğim. Oraları artık çekmiyorum. Bu kez Yalakdere sonrası Akçat ve Avcıköy rotalarından geçmiş olacağım. Geneli yokuş aşağı olan bir etaptan geldiğim için tam 30 dakika sürdü Yalakdere'ye varmam. Toplamda da bir 18-20 kilometreye yakın yol Yapmış oldum. Yalakdere'de bir klasik durup ya Karamürsel gazozu yöresel ya da Niğde gazozu. Yoksa Niğde gazozu içeceğim, varsa Karamürsel. Asıl bugünkü etap buradan itibaren başlayacak. Tırmanış etabı Akçat'a doğru bir 300-350 metrelik paket blok bir tırmanış. Başında da çok sert kırıcı bir yokuş var ya. Orası gözümde büyüyor şu an. Resmen durunca bisikleti bir daha kaldıramıyorsun. Aletin önü şahlanıyor. O kadar eğim kırıcı yani 20 derece üzeri. <laughs> Neyse çıkarız artık. Yapacak bir şey yok. Oh. Kahveler de açılmış. Hop, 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 hop. Haydi bakalım. Akçat rotasını ikinci kez çıkacağım. 3 ya da 4 sene önce çıkmıştım bu etabı. Geçmedim daha önce. Göreceğiz. Bakalım o kadar kolay çıkabilecek miyiz? Çıkamayacak mıyız? Yalnız başında bir eşek anırtan yokuşu var. Sıkı kırıcı bir yokuş. Ne ölçüde bizi kıracak, yapıştıracak mı göreceğiz. Uzun bir yokuş çıkıyorsun, yoruluyorsun. Bitmişsin var ya, durman lazım. Yandan da gelen geçen oluyor. Rezil rüsva olmamak için hemen inip bir su içiyorum ayağına böyle. Mataraya çıkartıp şöyle iki yudum su içip ağzını çalkalayıp o esnada nabzı düşürüp dinlenip ondan sonra bir daha. Birinci vitesteyim. Kadans yani çevirme oranım şeye düştü. 40'a falan düştü, yarıya. 80 ortalamayla çeviririm genelde. Yemeyin. Avcıköy'e iniyorum. Ne? İnmeyeydim keşke. Maksadım inmek değildi. Hah, şuradan soldan. Sola dönüş var. Gölcük dedi ya. Bu rota üzerinden Gölcük'e kadar gidebiliyorsun. Maşallah, marekallah. Köy yollarının arasında hep yürürüz inşallah.
Allah. Yine bir yokuş çıkacağız. Akçat'a kadar çıkış zaten. Akçat'tan sonra baraja bir iniş. Barajın içine inecek mi yol bilmiyorum. Su tutmaya başladılar mı? Galiba ödenek yokmuş. Para bitmiş. O yüzden baraj inşaatı yarım kalmış. Ha. Dün de barajın yapılacağı tepelerin üzerine de res konuyor. Rüzgar enerji türbinleri. Şimdi normalde rüzgar enerji türbinlerine karşı değilim. Yapılsın istiyorum da. Çok fazla ağaç katliamı yapıp çevrenin ne olduğunu önem vermeyerek on binlerce ağacı kesip rüzgar enerji türbini yapıyorsanız o onayı veren, ÇED raporunu verenlere bir şey demek lazım. Arkadaş yani hazine arazisi değil. Her yeri de maden ocağı, taş ocağı, res, hes, bilmem ne. Önüne arkasına bakmaksızın da izni açmayın şuraları ya. Her yerde de bu kadar da taş ocağı, maden ocağı olmasın, yeter yani. Akçat, İhsaniye, Hayriye. Bundan daha iyi ne olabilir ki? Şebnem'e gönderme yapayım. Bir dino. <laughs> Şu karşımızdaki Heyula Baraj Hazretleri olmayaydı ne kadar daha güzel gözükecekti. Akçat'a varmadan sola dönüş yok. Bu rotaya giriyorsan bir Akçat'ı göreceksin arkadaş. İhsaniye'ye doğru iniş Akçat'tan. Hızlı bir iniş olacak.
Az önce baraj üzerinde drone uçurmuştum ya. Demiştim hani arka tarafında işte baş değirmen, alabalık çiftliği, çok güzel çınar ağaçları falan var diye. Artık yok. Yani hepsini zaten kesmişler. İyi niyetli Orman Bakanlığı ve İnşaat Taşeron firması kim ise demiş ki arkadaş şey değil, buradaki bu ağaçlar barajı tıkar. O maksatla, iyi niyet maksadıyla biz bunları keselim. Hiç ağaç kalmasın bu havzanın içinde. Temizleyelim. Bir güzel temizlik onun adı. Keselim, temizleyelim. Ondan sonra da dur, jandarma geçiyor. Asayiş Berkemal. Devleti Aliye'nin kurumları hakkında atıp tutmayayım. Sonracığımına işte o ağaçları keselim. Onları da satalım. Keselim, satalım etinden, sütünden, odunundan. Yani yaptığımız inşaatın her alanından, taşından, toprağından, içindeki otundan, çimeninden, her şeyinden istifade edelim diyerekten hiç ağaç kalmamış. Şu an oraya bakan birisi, ne var ki buranın içinde zaten hiçbir şey yokmuş ki der. Dolayısıyla kaybedilmiş bir şey yok şu an bakanların gözünde. Önceden bakanların gözünde durum farklı tabii ki. 4 gün önce bindim yine burada bisiklete. Hiç böyle enerjim yoktu. Tabii şimdi köylerde de dura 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 tabii ki iyice yeniden şarj olmuş oluyorum, ayrı konu da. Ama bu kadar serin havada binmekle 15 derece daha sıcak 35 derecede binmek arasında çok ciddi fark ettiriyor. Keyifle biniyorsun, o ayrı konu. Üzerine de performansın da daha yüksek oluyor. Ay yollar da bana ait. Kimseler yok, ne güzel ya. İzmit Belediyesi sağ olsun benim için beton asfalt yollar yapmış. Aa, çok ayıp ama. Dün senin yanından buradan geçtim. Sen bana havladın mı? He? Sen bana havladın mı? He? Eşek sıpası seni. Hiç utanman yok. Dün buradan yanından senin önünden geçtim. Eşek kuyruk salladın. Yavşak. Hızlı geldik diye arkayı vereceğim. Sen de böyle kovalayacaksın değil mi? Göreyim. Önce eve. Önce eve. Hadi. Hadi bakayım. Aferin. Köpekten korkmayacaksın arkadaş. Korkuyorsan sana belli etmeyeceksin.
Koko, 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 koko. Orman davulcusu. Tam önüme atlayacaksın değil mi? Aferin. Bravo. Ana uçuyor. <laughs> Uçtu gitti ya. Olacak işte. <laughs> Tavuk uçtu. <laughs> Obrey, açın kapıyı, ben geldim. Oy. Açacak kimse yok tabii, ben açacağım. Maho hani korkuyorsansa gel yanıma yat. Maho ile Bilo yıldırımlı bir gecede şey yapıyorlarmış, oturmuşlar yayla evinde. Gümbür gümbür çatır çatır çatlıyı gürlüyü. Bilo korkmuş tabii. Hani Maho demiş, korkuyorsansa gel yanıma yat. Yok korkmuyorsansa ben gelip yatam. Oley. Evet. Manzaramızı da bitirelim. Şöyle.